Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Bugün tt4.65 ile ünlü 9 numara dörtlü yaylı otomatik pulluğumuzla sürüm yapmaya geldim. Burada iki parça bir tarlamız var arkadaşlar. Bu iki parça tarlayı emaneten almıştık ve aldığımız şekilde teslim etmek için bu tarlaları süreceğiz. Evet arkadaşlar. Tekrar çizimimize girmeden önce son bir deneme daha yapacağım. Şu anda ayarlarımız denk. Pulluğumuzu batırdık. Vitesimiz seri 1'de. Düz bir çizgimizi çektik. Küçük tarlalarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok fazla eziyet oluyor. Tarlayı ortadan ikiye böldükten sonra arkadaşlar işlemimize devam edeceğiz. Mesela bu tarla ilk geldiğimizde arkadaşlar ortadaki kabarıklığı yok etmek için kültivatörle, yani kazayakla bir tur buradan batırarak yürüyeceğiz. Evet, şu anda pulluğumuzun ayarı gayet güzel. Derinliği bir tık daha azaltacağım. Yükselteceğim, yani biraz daha derine bassın istiyorum. Yani topaç kesek çıkarmadığı sürece batırabiliriz. Buralar bizim biraz daha arkadaşlar taban topraklar. Hani buraların toprakları biraz daha verimli. Şu şekilde yaptığımız zaman gayet mükemmel bir işçilik oluyor arkadaşlar. Pulluk ayarı çok önemli. Pulluk ayarını düzgün yaparsanız mazottan tasarruf edersiniz. Zamandan tasarruf edersiniz. İşçilik keyifli olur. Traktör yorulmaz. Bir de tarla sanki böyle arkadaşlar tesviyeden çıkmış gibi işlenir. Şimdi birkaç tur daha yürüdüğümüzde size fark edeceksiniz. Yani bulgur gibi bir tarla çıkartıyoruz şu an. Bu doğru işçilikten, doğru bir sürümden ortaya çıkan bir manzara arkadaşlar.
Vallahi keşke acele etmeyip kültivatörle sürmek yerine tam şu an pullukla sürseymişiz tüm tarlaları. Tabi yukarılar biraz daha şey olabilir. Biraz daha kuru olabilir arkadaşlar. Kıraç tarlalar. Buradaki tarlalarla yukarıdaki tarlaları bir tutmak mümkün değil. Ama şu an çok güzel bir işçilik var yani. Toprağın tavuğu mükemmel. Vitesimiz devamlı seviye 1'de arkadaşlar. Allah'a şükür traktörün performansı mükemmel. Allah işçilik çok hoşuma gitti ya. Mükemmel bir işçilik yapıyor şu an. Şu an bu pulluğun piyasa değeri arkadaşlar 20.000 TL. Yani gerçekten çok büyük pahalanmış. Hani biz bunu ne kadar aldık? 900-600'e, 9 yani 10.000 liraya gibi bir şey geldi bize. Hani taksidi maksidi falan vesaire derken. Ya bu pulluklar neden çok iyi? Abi traktöre bindiğin zaman arkana bakmana gerek yok. Kaya da olsa, kasa kadar büyük kaya da olsa hiçbir şey etkilemiyor. Yani devamlı sür, devamlı sür. Görüyorsunuz arkadaşlar şu işçiliğe bakın. Yani şuraya bakın ya, bulgur gibi toprak çıkıyor. İşte bu pullukların en büyük dezavantajı arkadaşlar, burunlar eskidiği zaman toprağa batmıyor. Batırmak mümkün değil. Hani burunlar gitti mi hemen yaptıracaksın.
Yani hassasiyet kollarımız da neredeyse sonunda. Kolları biraz ben fazla havaya kaldırmışım. Devirimiz arkadaşlar 14-15. Yani şu an kazayaktan daha rahat gidiyor pullukta. Havalar da felaket sıcak. Vallahi terledim. Klimayı açtığım zaman sesten duyulmuyor ortalık. Evet, artık geri geri gidip gelmenin zamanı geldi. Hem küçük parsel hem çapraz bir tarla arkadaşlar. Hani en çok insanı uğraştıran yer.
Evet arkadaşlar, işçiliğimizin sonuna geldik. Size şöyle yaptığım işçiliği bir göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Doğru ayar, doğru teknik, doğru bilgi ve doğru işçilik. Eğer pullukla tarlayı kaldırdığınız zaman çizgiler gözükmüyorsa, tarla resmen tesviye haline geliyorsa doğru bir ayar, doğru bir işçilik yaptınız demektir. Seviyorum ya vallahi pulluk çekmeyi özlemişim. Hani şu an toprağın tavuğu vesaire her şey o kadar kıvamında ki hani keşke biraz daha bekleseydim, kültivatör yerine her yere pulluk çekseydim diye düşündüm. Hem çok seri gidiyor hem de çok tatlı oluyor arkadaşlar. Yani biliyorum bu işi bilmeyen arkadaşlar belki şu an garipsiyordur ama bu işin içinde olan insanlar hani şu manzaranın keyfini gerçekten çok zevkle sürüyorlar. Evet, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.